Efendim biliyorsunuz günümüzün en popüler alanlarından haber merkezi sosyal medya biliyorsunuz. Neredeyse hayatımızın her alanında var. Ve televizyonlardan çok haberi, hayatın akışını sosyal medyadan izliyoruz, oradan takip ediyoruz. Yanımızda teknolojiyi çok iyi kullanan Z kuşağının gençleri var. Onlara da birkaç cümle sormak istiyoruz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsim nedir?
Adile. Adile.
Ne kadar sosyal medyada zaman geçiriyorsun?
Yani günümün yarısı kadar diyebilirim.
Günün, yani uyku dışında e, okuldan çok sosyal medyayla mı?
Evet. Çok. Evet.
Mesela elinden telefonu alsa ailen, sana telefonu yasaklasa ne yaparsın?
Hı hı. Yani bir şey yapmam. Öyle söyleyeyim.
En çok hangi sosyal medyada nereye kullanıyorsunuz?
Instagram, tiktok falan.
Onları kullan. Video falan çekiyor musun?
Hayır. Çekmiyorum.
Sadece izliyorsun, takip ediyorsun.
Aynen. Evet.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Teşekkürler. Evet, bir hanım kızımız daha var. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
İsim?
Nilay.
Nilay.
Nilay, evet.
Nilay, hayatımızın her alanında sosyal medya var.
Hı hı.
Sosyal medyasız bir hayat yok maalesef.
Yok. Yok.
Ne kadar vakit geçiriyorsun sosyal medyada?
Ee, rahat dört beş saat falan ama kesintisiz olarak değil. Kesik kesik. Ara vererek.
Aralıklarla.
Evet, ara vererek.
Aralıklarla. Ee, en çok nereyi kullanıyorsunuz?
Ee, Instagram oluyor.
Instagram'ı.
Hı hı.
Mesela daha çok TikTok'ta, Instagram'da genelde gençler çok absürt videolar da çekiyorlar.
Evet. O yüzden TikTok'u indirmedi, indirmiyorum yani.
İzle, yani izlenmesi çok olsun veya beni beğenen, böyle konulara merakın var mı?
Yok. Hiç tik hiç yok.
Hiç videon yok, var mı yani?
Hiç. Ben zaten kameralara küs bir insanım. Hani ne kendi telefonumda adam akıllı fotoğrafım var ne de videom falan, hiçbir şeyim yok.
Yani bunları çok sevmiyorum diyorsun.
Yok, çok sevmiyorum.
Çok. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sen neler söylersin?
Abi bence bu zaman Z kuşağı teknolojiye bağlı ya. Yani insanlar şu anda her işini telefonla çözüyor. Yani okula gitmiyor, uzaktan eğitim o- evden de yapabiliyor. Telefon çok iyi. Bize göre yani Z kuşağı şu anda Instagram, Facebook, tiktok. Yani Facebook bitti ama Instagram'la Twitter'da çok paylaşım yapıyorlar.
Genelde Z kuşağı Instagram'ı mı kullanıyor?
Ti- Instagram'la TikTok kullanıyor abi yani.
TikTok'la. Peki sana da sormak istiyorum. Ee, video video yayınlıyor musun? Kendini çekiyor musun?
Tabii. Tabii ki de ben benim benim Instagram için fotoğraf paylaşıyorum ama tiktok için kendi hesabım var, oradan da paylaşım yapıyorum.
tiktok için mi, Instagram için mi?
Çok da etkileşim oluyor zaten.
Ne tür videolar çekiyorsunuz?
Ya yani bizimki karmaşık. Yani her türlü. Arabesk de çekiyoruz. Normal komik videolar da çekiyoruz. Öyle yani tam bizim kendi şeyimiz yok.
Bir sınır yok yani.
Aynen, sınır yok. Önümüze ne çıkarsa onu çekiyoruz.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Peki sen neler söylemek istersin?
Ee, sosyal medya hakkında, sosyal medya günümüzde zaten çok kullanılan bir şey. Özellikle e, çağımızın e, önemli sorunlarından herkes yaşlar artık alışmaya başladı yavaştan. Başka bir şey diyeyim mi?
Sosyal medyasız bir hayat düşünebiliyor musun?
Şu an düşünemiyorum maalesef.
Yani elinden sana telefonu yasaklasalar şu anda kaç gün telefonsuzluğa tahammül edersin?
Her türlü dayanırım da nasıl dayanacağıma göre değişir yani. Evde evde durmam yani, evde duramam.
Nasıl bir nasıl bir tepki göstereceğimi kestiremiyorum diyorsun yani.
Aynen öyle abi.
Siz hangi alanı kullanıyorsunuz daha çok?
Ee, daha çok Instagram tarafındayız.
Instagram'da.
Aynen.
Sen de video falan paylaşıyor musun? Kendin çekiyor musun?
Ee, Kendim çekmiyorum da arkadaşlarımın videosuna giriyoruz.
Evet.
Toplu olarak.
Evet. Peki çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Efendim sorumuz şu, sosyal medya biliyorsunuz en popüler alanlarımızdan.
Evet.
Sosyal medya çok kullanıyor musunuz?
Çok kullanıyoruz. Evet. Gençler olarak çok aktif kullanıyoruz.
En çok hangi alanı kullanıyorsun?
Instagram, tiktok.
E, TikTok'a video da çekiyor gibi geldi bana.
Ya önceden çekiyordum evet ama artık çekmiyorum.
Peki ne tür videolar çekiyordun?
Dans. Evet. <laughs> Sadece dans.
Sadece dans mı? Nasıl etki tepki nasıldı?
Ya direktmen keşfete düşebiliyorsun mesela. Gündemdeki şarkılardan birini seçiyorsun. Herhangi bir hareket yaptığın zaman gündemdesin.
Çok bir şey yapmana gerek yok diyorsun.
Yo çok bir şey ya, bu ülkede ünlü olmak o kadar kolay ki. Bir şey yapmanıza gerek yok.
Vallahi gençlerimiz bu alanı çok iyi kullanıyor. Peki e, size de sormak istiyorum. Telefon olmasa bir ara WhatsApp, Facebook çöktü kısa bir süre.
Evet. Evet.
Herkeste bir panik hali.
Evet.
Yani sanki hayat bitmiş gibi.
O, o an hayat çok anlamsızdı. <laughs> Ben de tam böyle hani bir konum atacağım, konum atamıyorum arkadaşlarıma, bir yere gideceğim, buluşamıyoruz falan, bir iletişim kopukluğu oldu gerçekten. İnşallah bir daha olmaz.
İsim neydi bu arada?
Gamze.
Gamze, eskiden nasıl tarif ederlermiş acaba adresi?
Ya işte Ali Özkan'ın önündeyim falan burada olduğu gibi. Ama şu an biz etrafa çok fazla bakmıyoruz. Genel anlamda kimse bakmıyor etrafına. O yüzden tarif konusunda sıkıntı yaşayabiliyoruz.
Evet. Evet. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, yayınlar.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İsim neydi?
Yusuf.
Yusuf'cum şunu merak ediyoruz.
Evet.
Sosyal medyada ne kadar vakit geçiriyorsunuz? En çok hangi noktada, hangi alanı kullanıyorsunuz?
Evet.
Ne tür şeyler takip ediyorsunuz?
Ee, günlük üç dört saat. Genelde spor falan ona daha yöneleyim yani. Öyle. O şekilde.
Nereye kullanıyorsunuz daha çok?
Ee, Ee, daha çok TikTok, TikTok kullanıyorum daha çok.
Facebook, Instagram mı? TikTok. TikTok'takilerin genelde takip edenlerin çoğunluğunda video çekenlerini de biliyoruz.
Hı hı.
Çok absürt videolar da çekiliyor.
Evet, çekiliyor.
Ee, hiç video deneyimin var mı böyle çekip atma?
Yok, hiç yok. Hiç çekmedim yani kendim.
Öyle bir şey düşünüyor musun?
Hayır. Ya ben sadece izliyorum yani, izleyici. O kadar.
İyi bir izleyiciyim diyorsun yani.
<laughs> Evet, iyi bir gözlemciyimdir.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Yanımızda bir kardeşimiz daha var. Hoş geldin.
Evet, hoş bulduk, merhabalar.
İsim neydi?
Berkay ben.
Berkaycığım, sen neler söylersin sosyal medya kullanımı ile ilgili?
Ben genellikle Snapchat kullanıyorum. Daha az kullanılan bir sosyal medya. Oraya evet, Snapchat bu sarı uygulama, hayalet olan.
Snapchat.
Onu kullanıyorum. Instagram falan da ara sıra kullanıyorum.
Anlatır mısın biz, bize biraz? Nedir, nasıl kullanılıyor?
Snapchat yani hikaye paylaşma gibi, Ins- Instagram gibi ama sadece hikaye paylaşıyorsun. Öyle bir uygulama, onu kullanıyorum. Oraya içerik üretiyorum genellikle.
Genelde yani mitolojisi olan şeyleri seviyorum diyorsun, yani hikaye tarzı olan şeyleri.
Ya o, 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 o tarzda bir şey değil yani. Normal Instagram gibi ama sadece hikaye paylaşabildiğini düşün. Öyle bir sosyal medya uygulaması. yirmi dört saatte bir siliniyor falan. Yükleyemiyorsun resmini falan. Onun, onun gibi bir uygulama.
Evet. Ne kadar vakit geçiriyorsun sosyal medyada?
Günde bir iki saat kadar geçiriyorum. Yani garanti geçiriyoruz o kadar süre.
Vallahi bir iki saat bayağı ideal bir saat yani.
Evet. Şu, şu-
Günün yarısını, hatta günün tamamını sosyal medyayla geçiren arkadaşlarımız var.
ya eskiden biz de geçiriyorduk ama şimdi tabii üniversite hayat yoğunluğu, vakit kalmıyor. Yani aralara sıkıştırıyoruz artık sosyal medyayı.
Öğrenciyiz.
Öğrenciyiz, evet.
Evet. Allah kolaylık versin. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Hemen bir arkadaşımızı daha alalım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
İsim?
İsmim Furkan.
Furkan'cığım, sen neler söylersin?
Ya ben YouTube, YouTube kullanıyorum, Instagram kullanıyorum, Twitter kullanıyorum ama YouTube'da vakit geçirmeyi kesinlikle çok seviyorum. YouTube'da e, İslam ile alakalı olsun, e, diğer dinler olsun. Bu tür videoları izletmeyi, seyretmeyi çok seviyorum. Yani vaktim olsa tüm günümü, tüm günümü yani e, YouTube'da geçirebilirim, öyle söyleyebilirim. Hatta bir ara kendim de yazılım ile ilgileniyorum. Yazılımla ilgili videolar attığımda oldu yani.
Yazılım derken bir web eğitmenliği gibi mi?
Aynen. Evet, aynen o şekilde.
Ne tür konularda bilgi veriyorsun genelde web?
Ya ne tür konularda bazı eklentiler konusunda iş, işleri kolay- kolaylaştıran e, eklentiler konusunda eklentilerin tanıtımını yapıyorum diyebiliriz.
Mesela kanal tanıtımları mı yapıyorsunuz?
Yok.
Jenerik fragman gibi böyle bir şey mi?
Yok, ke- tamamen e, ke- tamamen kendi içeriklerimi paylaşıyorum.
Yoksa bilgi mi?
Ki mesela ben bir proje geliştirirken kullandığım benim işimi kolaylaştıran eklentileri yine ben meslektaşlarıma ulaşsın diye aynı şekilde YouTube'dan onlar da faydalansın diye YouTube'dan paylaşıyorum.
Onlar da faydalansın diye.
O şekilde.
YouTube'da sosyal alanda içerik üretmek.
Evet.
Ee, ne tür içerikler üretiyorsunuz genelde?
YouTube'da yazılım ile alakalı içerikler üretiyorum ama tükettiğim içerikler genellikle dinle alakalı oluyor. Ee, çok nadir e, şey uzayla ilgili e, şeylerde izliyorum. Çok fazla yani. E, ilgimi çektikçe izlemeye devam ediyorum. Bir de arkadaşıma söylediğiniz TikTok'la alakalı bir şey söyleyeceğim. E, TikTok'un tutmasının en büyük sebeplerinden biri bence e, içerik tüketiminin fazla olması. Oraya mesela on beş saniyeden fazla vi- video yükleyemiyorsun ve bir sürü on beş saniyeden fazla, on beş saniyeden az video var. Onların tüketim, video tüketimi daha fazla oluyor, öyle söyleyeyim.
Yani kısa sürede daha çok video.
Kısa sürede daha çok etkileşim aldığı için insanlar bundan etkileşim alıyorum, birazcık daha yapayım, birazcık daha yapayım. O şekilde aslında iletişim almıyorlar ama almış gibi gözüküyorlar, öyle söyleyeyim.
Peki biraz bağımlılık konusunda konuşmak gerekirse ne söylersin?
Şöyle, bağımlılık konusunda e, bağımlılık iyi de olabiliyor, iyi anlamda da olabiliyor, kötü anlamda da olabiliyor.
Yani kullandığın alana göre mi?
Aynen, aynen öyle. Mesela ben bana bağımlılık yaptığını düşünüyorum ama bana iyi anlamda bağımlılık yaptığını düşünüyorum.
Harcadığın zamana bağlı.
Ben aynı zamanda işte sosyal medyayı kullanarak kendi tanıtımımı yapıyorum, atıyorum. E, o şekilde para da kazanabiliyorum yani, müşteri buluyor.
Bilmediklerimi öğreniyorum diyorsun.
Aynen öyle ama bazısında gereksiz zaman kaybı oluyor yani. Ee, öyle söyleyeyim. Mesela oyun oynayan insanın bile bu işten para kazandığı bir spor diye ama sadece oyun oynamak için tüm vaktini, tüm şeyini oyuna verenler de var. O şekilde söyleyeyim.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Çok sağ olun. Başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba. Şubat ben.
Siz ne?
Ee, Ben e, WhatsApp, Instagram ve YouTube kullanıyorum. Yani fazla pek kullanan biri değilim. Günde iki saat bende. Girdiğim zamanda da e, gündemi gündemden dolayı işte onları takip edebiliyoruz. Gündemde ne varsa.
Yani gündem derken Türkiye'nin güncel popüler konularını mı?
Ya Türkiye'nin güncel gündemleri aynen öyle, işte bu son zamanlardaki kadın cinayetleri, kur, işte iktidar şeyi, onları falan takip ediyoruz da iktidardaki gündemleri sizi de YouTube'dan takip ediyorum işte röportajları falan. Onun dışında işte diğer insanlar gibi pek tiktok falan kullanmıyorum onları. Normal her, her insanın kullandığı YouTube'dur, Instagram'dır, WhatsApp, bu tarz şeyler.
Vaktimi böyle değerlendiriyorum diyorsun.
Aynen vaktimi böyle değerlendiriyorum, boş zamanlarımı. Onun dışında çalıştığım için pek e, ilgilenemiyorum. Hani YouTuber olmayı bir ara ben de düşünüyordum. Ama işte benim hayat akışımdan dolayı pek öyle şeyler mümkün olmuyor. O yüzden ben de sadece Instagram veya YouTube'dan aynen izleyici olarak kalıyorum.
İzleyici olarak kalıyorum diyorsunuz. Evet, çok teşekkür ediyorum.
İşte rica ederim, sağ olun, ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Efendim bir haberimizin daha sonuna geldik. Kameraman arkadaşımız Murat Çisan görüntüleriyle Antalya Kapalı Yol'dan yine bir haberimizi noktalıyoruz. Yayında ve yapımda emeğe geçen tüm arkadaşlarım adına herkese Allah'a ısmarladık diyoruz efendim. Hoşçakalın.